Evet değerli kardeşlerim, hepinize tekrardan selamlar. İzmir'den Hoca Kafası Yayınları stüdyolarından hepinize selamlar. Şimdi göreceli konumun neyine geldik? Sınır kelimesine geldik. Unutmuyorduk bak, göreceli konum yer su komşu demekti. Şimdi ne yapacağız? Komşularımızı, sınır kapılarımızı, hangi sınır kapımızın demir yoluna sahip olduğunu, hangi sınırımızın işlek, hangisinin daha yoğun olduğunu, komşularımızın özelliklerini öğreneceğiz. Soru değeri taşıyan bir yer. Bunları öğrendikten sonra soru çözümüyle pekiştireceğiz. Soru çözümü de bu videonun içerisinde olacak. Hazır mısınız? Hazırsanız o zaman başlıyoruz. Şimdi diyoruz ki iki ülkenin sınırını bazen iki tane siyasi lider oturup konuşup çizebilir. Yani şu an benle Arzu ne yapabiliriz? Bu sınıfın sınırını yani çizebiliriz. O der ki böyle olsun, ben derim ki böyle olsun. Anlaşabilirsek çözebiliriz. Şimdi şöyle de bir şey var. Bazen de iki ülkenin sınırını bir akarsu çizebilir. Akarsu sınır çizebilir. Bizim akarsularımız sınır çizebilme özelliğine sahiptir. Şimdi ben bunu akarsu olarak düşüneceğim. Ya su deyip geçmeyin, çok işlevi var. Benim öncelikle akarsularım sınır oluşturuyor mu? Oluşturuyor. Peki göllerim sınır oluşturuyor mu? Göllerim de sınır oluşturuyor. Şimdi öncelikle ben komşularımı tanıyacağım. Diyeceğim ki Avrupa'da Yunanistan'a ve Bulgaristan'a komşuyum. Avrupa'da iki tane komşum var. Yunanistan ve Bulgaristan. Onun dışında geleceğim. Bak diyeceğim ki Asya'da Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, İran, Irak ve Suriye ile komşuluğum var. Hocam Azerbaycan yo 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 bak sakın sakın sakın. Azerbaycan'la benim herhangi bir komşuluğum yok. Arada Nahçıvan var. Çok karıştırılan bir kavramdır bu. Benim kesinlikle Azerbaycan'la komşuluğum yok. Kardeş ülke tabii ki destekleyeceğim. Yaşadığı siyasi problemlerde tabii ki yanında olacağım. Değil mi? Aynı şekilde ben de sorun yaşadığımda, bir afet yaşadığımda Azerbaycan'ın bana yardım getireceğini, benim yanımda duracağını göreceğim. Şimdi burada benim akarsularım sınır oluşturabiliyordu. Tamam mı? Hemen diyorum ki bu bir akarsu. Ya her şeyde kullandık bunu. Her şeyde kullandık. Biri yazmış ki hocam suyu içmek dışında her şeyde kullanıyorsunuz. Aynen öyle. Şimdi Yunanistan'la benim doğal sınırımı oluşturan bir akarsu var. Bu akarsuyun adı Meriç. Bak bunun adı Meriç. Nerede? Yunanistan'da. Yunanistan'la doğal sınırımı çizen akarsuyun adı Meriç. Onun dışında geliyorum bir diğeri Ermenistan. Ermenistan'la Aras Nehri çıkmış sınav sorusu. Aras Nehri sınır oluşturmaktadır. Aynı şekilde Irak'la Hezil Çayı dediğim bir çay, bir akarsu sınır oluşturabilme özelliğine sahiptir. Hocam sadece akarsular mı sınır oluşturuyor? Hayır. Bir de ne var? Bak şimdi şöyle bir çukurluk olsun. Bu çukurluğun içi suyla dolsun. Ne olur? Göl olur, göl. Bak bu bir göl, tamam mı? Bu göl. Şimdi ben bu gölü ne yapacağım? Hemen bak şöyle yazıyorum, tamam mı? Bekle. Bak diyorum ki Türkiye, Gürcistan. Türkiye ile Gürcistan arasında bir göl var. Bu gölün adı ne? Aktaş Gölü. Aktaş Gölü, Aktaş Gölü, Aktaş Gölü. Türkiye, Gürcistan. Bu gölün adı ne? Aktaş Gölü. Türkiye ile Gürcistan'ın sınırını oluşturan göl hangisidir? Aktaş Gölü'dür. Akarsuyu sordu. Ermenistan'la sınır çizen akarsu sınav sorusuydu KPSS'de. Ama göl çıkmadı. O zaman Aktaş Gölü'ne bir tane tik ne yapacağım? Atacağım. Var mı anlaşılmayan bir şey? Olmasın anlaşılmayan bir şey. Şimdi burada hemen kalem değiştirdim. Hemen kalem değiştirdim. Burada bilmem gereken temel unsurlar bunlar. Peki benim genellikle en çok kullandığım sınır kapısı hangi ülkeye ait olabilir? Avrupa'ya açılması lazım değil mi? Avrupa'ya. Avrupa'ya açılması gerekiyorsa o zaman Bulgaristan'la olan sınır kapım oldukça işlek bir duruma sahiptir. Orta Doğu var burada. Orta Doğu ham madde açısından oldukça zengin bir ülke. Petrolleri var. Orta Doğu ham maddesini ne yapacak? Türkiye üzerinden Bulgaristan'dan Avrupa'ya taşıyacak. Avrupa bu ham maddeyi işledikten sonra tekrar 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 Türkiye üzerinden Orta Doğu'ya gönderecek. O zaman Bulgaristan'la olan sınır kapım işlek olma özelliğine sahip olacak. Gönderirken Irak üzerinden gönderecek. Irak da Orta Doğu'daki işlek sınır kapılarımdan birine sahip olan ülke olarak karşıma çıkacak. Anlaştık mı? Anlaştık değil mi? Bak anlaşalım. Anlaşalım. Şimdi devam ediyorum. Diyorum ki benim bazı özelliklerim var. Sınırlarımla ilgili bazı özelliklerim var. Yunanistan'la sınır çizen akarsuyum Meriç Nehri'ydi. Onun dışında Ermenistan'la sınır çizen Aras Nehri'ydi. Irak'la sınır çizen Hezil Çayı'ydı. Gölüm vardı. Aktaş Gölü nereyle sınır çiziyordu? Gürcistan'la sınır çiziyordu. Şimdi onun dışında benim en uzun sınırım var. En uzun sınırım. En uzun sınırım hangisi? Tabii ki Suriye. Şair ne diyordu? Eskiden nereye baksam sen vardın.
Şimdi kafamı kaldırdım, her yer Suriyeli. Boşuna mı söylemiş? Yok. Kesinlikle KPSS çalışmış bu adam. Niye KPSS çalışmış? Çünkü Suriye sınırının uzun olduğunu biliyor. Şimdi o zaman diyorum ki en çok sınır kapım da, en uzun kara sınırım da Suriye iledir. Onun dışında bir de Nahçıvan var. Nahçıvan sınırı kara sınırı çok kısa. 14 kilometrede Nahçıvan kara sınırı bitiyor arkadaşlar. Kısa bir sınır. Şimdi onun dışında bu ülkelerden bir tanesi arazi olarak, yüz ölçümü olarak benden büyük. Hangisi? İran yüz ölçümü olarak benden büyük arkadaşlar. Onun dışında peki burada maddeleri yorumlayalım. En yeni sınırımız tabii ki Suriye. Hatay'ın ana vatana katılmasıyla ne diyor Mustafa Kemal Atatürk? Hatay benim şahsi meselemdir. Şimdi Hatay deyince de arzı canım künefe çekiyor. Şimdi biraz biz boğazımıza düşkünüz arkadaşlar. Yani boğaz böyle candan geliyor bizde. Hatay deyince de işte öyle künefe aklımda canlandı. En uzun sınırımız Suriye. En kısa sınırımız Nahçıvan dedik. Onun dışında Ermenistan. Ermenistan'la kapıyı kapatmışız. Sürgüleri beynimize çekmişiz. Kapatmışız kapıyı. Çünkü Ermenistan'la Azerbaycan bir sıkıntı yaşıyor. Biz de ne dedik? Azerbaycan kardeş ülkedir. Bundan dolayı biz Ermenistan'la olan siyasi ilişkilerimizi bitirip kapıyı kapatmışız. Biri yazmış ki hocam depremde açılmadı mı? Ya olur mu öyle şey? Depremde açıldı tabii. Yardım geldi, tekrar kapandı. Şu an Ermenistan'la olan siyasi ilişkilerimiz iyi. Böyle giderse açılacak. Belki de ben size bu yıl Instagram üzerinden Ermenistan'la olan sınır kapımız açıldı diye duyuracağım. Şimdi burada Ermenistan'la kapımız kapalı biliyoruz ve onun dışında yine en fazla komşumuzun Suriye ile olduğunu bilmekte fayda var. En fazla ülkeye komşu olan bölgemiz tabii ki gördüğünüz gibi Doğu Anadolu bölgesidir. Haritadan belli. Onun dışında demiryolu bağlantısı Nahçıvan'la ve Irak'la bulunmaz. Ben sana birazdan demiryolu bulunan sınır kapılarını bir haritada göstereceğim. İstesen de unutmayacaksın. İstesen de böyle aklından çıkaramayacaksın. Muhteşem bir taktiğimiz var. Onun dışında transit taşımacılıkta önemli olan sınır kapılarımız bakın Bulgaristan ve Irak demiştik. İşlek sınırlarımız bunlar zaten. Bu şekilde aklında kalacak. Yani Orta Doğu'nun ham maddesi taşınıyor, işleniyor, tekrar Türkiye'den oraya, Orta Doğu'ya gönderiliyor. İşte bunun adı transit ticarettir. Transit ticarette arkadaşlar Irak ve Bulgaristan büyük bir değere sahiptir. Aktaş Gölü ise tabii ki ne demiştik? Burası Türkiye, burası Gürcistan. Aradaki gölün adı ne? Aktaş Gölü olarak karşımıza çıkacaktı. Şimdi bizim için önemli olan tablo bu. Hangi ülkeyle hangi sınır kapılarımız var? Hocam bu ne? Ben bunun içinden nasıl çıkacağım? Çıkacaksın. Bak şimdi gör nasıl çıkıyorsun. İyi izle.
Şimdi benim Yunanistan'la ve Bulgaristan'la olan sınır kapılarım burada. Öncelikle Yunanistan'a bakıyorum. Diyorum ki Pazarkule, Uzunköprü, İpsala. Hemen şuraya yazıyorum. Diyorum ki pazardan uzun ip aldım. Pazardan uzun ip aldım. Yunan pazarından uzun ip aldım. Pazarkule, Uzunköprü, İpsala. Hangi ülkeyle sınır kapım? Yunanistan. Bitti. Bak tekrar buradan gör. Şimdi diyorum ki pazardan uzun ip aldım değil mi? Uzunköprü, İpsala, Pazarkule. Pazardan uzun ip aldım. Bu görseli de ne mantıkla koyduysak bir de Yunan bayrağı koymuşum. Görüyorsun. Pazardan uzun ip aldım. Pazarkule, Uzunköprü, İpsala. Hangi ülkeyle? Yunanistan'la. Onun dışında geliyorum bir diğerine. Bir diğeri hemen buluyorum şimdi. Bulamadım. Evet, bulacağım. Şimdi bir diğeri Bulgaristan. Bulgaristan'la olan sınır kapılarım şunlar. Kapıkule, Hamzabeyli, Dereköy. Diyorum ki Hamza kapıdan dereye geçti. Hamza kapıdan dereye geçti. Hamza Bey kapıdan dereye geçti. Hamza Bey, Kapıkule, Dereköy hangi ülkeyle sınır kapılarım? Bulgaristan diyeceksin. Bulgaristan'ın işlek olma özelliği vardı. Kapıyı çalacağız, çalacağız, çalacağız. Kapıyı niye çalıyoruz? İşlek. Anlaştık mı? Zaten bizim genellikle doğu taraflarında şöyle bir şey var. Misafir hiç eksik olmaz. Biz kapıyı kitlemeyiz bile. Özellikle bir bayram olsun, bir düğün olsun, bir nişan olsun o kapı var ya hiç susmuyor. O zaman Kapıkule en işlek sınır kapısıdır. Buradan aklında kalacak. Şimdi geliyorum bir diğer önemli unsura. Geldim Gürcistan'a. Asya'daki sınırlara geldim. Gürcistan. Gürcistan'la biliyorsunuz ki Karadeniz bölgesi yan yana değil mi? Karadeniz, Rize, Artvin. İşte oradan nereye geçiyorsun? Gürcistan'a geçiyorsun. Biz arada Arzu'yla konuştuk. Arzu dedi ki yurt dışına çıktım. Nereye gittin dedim Arzu. Diyor ki Rize'ye gittim, Trabzon'a gittim. Ondan sonra da Gürcistan'a gittim. Dedim pek de yurt dışına çıkmamışsın aslında. Yakın mesafe ama çıkmış sonuçta değil mi? Sonuçta çıkmış. Şimdi Gürcistan'la Karadeniz'i bir değerlendirdiğimiz zaman Karadeniz için engebeden bahsetmiştik. Sarp kayalardan bahsedeceğiz. Sarp kayalar nerede? Engebenin olduğu yerlerde Karadeniz'de. Gürcistan'la olan sınır kapımızın adı ne? Sarp sınır kapısı. Anlaştık mı? Hocam yapmayın korkuyoruz. Korku yok. Şimdi burada ne diyorum? Sarp sınır kapısı nereyle? Gürcistan'la. Onun dışında Türk'ün gözü, Türk'ün canı değil mi? Bak can bas, Türk gözü. Yine nereyle? Gürcistan'la olan sınır kapılarımız olarak karşımıza çıkacak. Aynı zamanda Aktaş Gölü vardı. Aktaş Gölü'nün bir tarafı Türkiye, bir tarafı Gürcistan sınır çiziyordu. Aktaş sınır kapısı nerede? Gürcistan'da olarak karşımıza çıkacak. Onun dışında geliyorum. Şurada benim Alican diye bir arkadaşım var. Alican'la benim aram bozuk. Niye? Anlaşamıyoruz. Ermenistan'la sınır kapım Alican. Alican'ın Akyakası var. Alican'ın Akyakası nerede? Ermenistan'da. Ermenistan'la olan sınır kapılarım kapalı. Hangileri? Alican'ın Akyakası. Alican Akyaka Ermenistan'la sınır kapılarımı oluşturacak. Geldim diğerine. Nahçıvan. Kısa ya, yürüyorum, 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 bitiyor. 14 kilometrelik bir kara sınırı var. Nahçıvan'la sınır kapımın adı Dilucu. Şimdi ben diyorum ki ya eğitimde her şey mübahtır ve şu an dilimi çıkarıp Dilucu ya, hani sınır kapısının adı. Dilime Nahçıvan yazmayı düşünüyorum. Böyle bir şeyi sizin için yapabilir miyim? Kusura bakmayın, yapamam. O kadar da iğrençleşemem. Bunu yapamam. Şimdi Iğdır burada önemli şehir. Bizim Nahçıvan'la olan sınır kapımızın adı neymiş? Dil ucu sınır kapısıymış. Anlaştık mı? Anlaştık değil mi? Güzel. Şimdi geldim bir diğerine. İran. Yüz ölçümü bizden büyüktü. Peki şu an İran'ı haberlerde nasıl görüyoruz? Genellikle şöyle ön plana çıkıyor. İsrail'le arasında bir savaş var. Değil mi? Bu savaşla ön plana çıkan bir ülke şu an İran. Peki bunu nasıl aklımızda tutacağız? Şöyle. Diyeceğiz ki İran İsrail'e esip gürlüyor. Esip gürlüyor anahtar kelime. Esip dediği Esendere, gürlüyor dediği al sana Gürbulak. Anlaştık mı? İran'ın önemli sınır kapıları. Esendere, Gürbulak. Esendere, Gürbulak. İran esip gürlüyor. İsrail'e esip gürlüyor değil mi? Şimdi onun dışında bir de ne var? Kapıköy var. Kapıköy de İran'la olan önemli bir sınır kapımız. Burada benim değinmem gereken temel noktalardan bir tanesi şu. İsrail'i Filistin'e yaptığı zulümlerden dolayı, yaptığı eziyetten dolayı bütün benliğimle kınıyorum. Şimdi bunları söyledikten sonra geliyorum tekrar sınır kapılarıma dönüyorum. İran'ı da hallettiysem ne kaldı? Irak kaldı. Irak için Irak çok kolay. Niye biliyor musunuz? Şöyle diyeceğim. Habu dereden üzüm aldım. Hemen söylüyorum. Habu dereden, ama yazının güzelliğine bak ya. Habu dereden üzüm aldım. Arzu benim yazımı beğenmiyor arkadaşlar.
Ne var yazımda ya? Sümerlerin yazılarına benziyor. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Diyorum ki Habu dereden, Habur dereden derecik, üzüm aldım, üzümlü. Habur, üzümlü, derecik. Habur, üzümlü, derecik. Habur, üzümlü, derecik. Hangi ülkeyle sınır kapılarım? Irak'la sınır kapılarım. Irak transit ticarette önemli. Genellikle Orta Doğu ticaretinde Irak önemli bir güzergah bizim için. Bu arada arkadaşlar petrol hatlarını, doğalgaz hatlarını, ülkemizden geçen önemli boru hatlarını ulaşım konusunda halledeceğiz. Zaten coğrafi konum coğrafyanın en zor konusu. Ben burada sizin kafanızı karıştırmayacağım. Onu ulaşım konusunda merak etmeyin, güzel taktiklerle öğreneceğiz. Şimdi bunları hallettiysek geriye ne kaldı? Geriye Suriye ile olan sınır kapılarımız kaldı. Coğrafyada şöyle bir taktiğimiz var. Azları öğren, çokları yorumla. Şimdi ben diğer sınır kapılarını öğrendim. Duymadığım sınır kapısı nereye ait olacak? Otomatikmen Suriye'ye ait olacak. Beyin bedava. Düşünüyorum ve yapıyorum. Düşünüyorum, üretiyorum. Yani biz KPSS öğrencisi olarak şöyle söylüyorum. Bakın KPSS öğrencisi kolay yolu bulabilmeli, anlaşıldı mı? Yani taktiği bilmeli, yolu bilmeli, bu şekilde ilerlemeli. Peki bizim Suriye ile olan sınır kapılarımız neler? Bakın Zeytin Dalı önemli. 2018 yılında açıldı ve büyük bir önem taşıyor. Onun dışında Yayla Dağı var, Cilve Gözü var, Islahiye, Çobanbey, Öncü Pınar, Karkamış, Mürşit Pınar, Akçakale, Nusaybin ve Ceylan Pınar Suriye ile olan sınır kapılarımızı oluşturuyor. Diyelim ki Urfa'ya atandınız, Akçakale'ye atandınız. Şöyle karşıya baktınız Suriye. Nusaybin'e atandınız. Baktınız şöyle karşıya ne var? Suriye var. Yani oradan böyle görebiliyorsunuz net bir şekilde. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi atandınız diyorum ya, ne kadar güzel bir cümle değil mi? Ya, ne kadar güzel bir kelime. Atandınız. İnşallah bu yıl dediğim gibi bak 2026 bizim yılımız. Başaracağız. Şimdi devam ediyorum. Ve benim için şu çok önemli. Demiryolu geçişi olan sınır kapıları. Büyük bir soru potansiyeli taşıyor. Şimdi ben burayı nasıl halledeceğim? Yine ne diyeceğim? Beyin bedava. Şimdi beyin bedavaysa diyeceğim ki köprülerden demir yolu geçer. Köprünün üzerine boşuna tren koymamışız burada. Onun dışında diyeceğim ki kapıdan Demiryolu geçer. Kapının üstüne bak, demiryolu koymuşuz. O zaman kapılardan, yani Bulgaristan'la olan Kapıkule'den, onun dışında İran'la olan Kapıköy'den demiryolu bağlantısı geçiyor. Kapıdan demiryolu geçer. Anlaştık mı? Köprüden demiryolu geçerse uzun köprü yine demiryolu bağlantısı olan bir sınır kapısıdır derim. Onun dışında şurada çoban var bak. Çoban nerede? Demiryolunun üstünde. O zaman demir yolundan, bak demir yolunun üstünde ya çoban. O zaman Çoban Bey sınır kapısından yine ne geçer? Demir yolu geçer. Anlaştık mı? Var mı sıkıntı? Olmasın bir sıkıntı. Şimdi <clears throat> burada çoban demir yolunun üzerinde durmuş. Ben ne diyeceğim buna? Çoban çoban Allah seni ıslah etsin. Allah seni ıslah etsin diyorum. Yani ne işin var senin orada? Durma orada diyorum. Aklını başına al tarzında kullanılan bir tabirdir bu. Burada ıslah etsin dediğim için bu çoban ıslah olacak mı bilmiyorum ama Islahiye sınır kapısında da demiryolu bağlantısı bulunmaktadır. Anlaştık mı? Onun dışında Gürcistan dedik ki sarp kayalıklar var burada. Bu kayalıkları aşmamız lazım. Değil mi? Engelleri aşmamız lazım. Leyla'ya ulaşmamız lazım. Atanmamız lazım. Güzel günleri görmemiz lazım. Sarp kayalıkları Cambaz istasyonuyla aşıp Gürcistan'a geçmemiz lazım. Cambaz istasyonu Gürcistan'la demiryolu bağlantımız var arkadaşlar. Onun dışında Akyaka Ermenistan'la sınır kapımızın demiryoluna sahip olduğunu bilmemizde fayda var ve Nusaybin Suriye ile demiryolu bağlantısına sahip arkadaşlar. Anlaştık değil mi? İşte demiryolu bağlantısı olan sınır kapıları da bu şekilde karşına çıkacak. Onun dışında enişte Kapıkule dedik. Fakat yaya geçidinde durum Sarp'a kayıyor. Çünkü Sarp sınır kapısı yaya geçişinin çok yoğun olduğu bir sınır kapısı. Niye? İnsanlar genellikle turlara gidiyor. Biz gezmeyi seven bir milletiz. Rize'yi, Trabzon'u, Artvin'i geziyor. Doğu Karadeniz'i, şurayı geziyor. Gezdikten sonra buraya kadar gelmişim Gürcistan'a nasıl gitmem diyor ve Sarp'tan da geçiyor. Anlaştık. Bu kadar. Şimdi devam ediyorum. Evet, bunu da söyledim zaten. Önemli şehirlerimiz var. Sınır şehirlerimiz. Bu sınır şehirlerine Serhat şehri de denir. Serhat şehri de denir. Genellikle bir ülkeye sınırı varsa bir şehrin Serhat sınırı olarak da Serhat olarak da karşımıza çıkmaktadır. Burada Edirne ve Kırklareli. Onun dışında Artvin, Ardahan, Kars, Iğdır. Bakın daha çok doğuda yer aldığını görüyoruz. Ağrı, Van, Hakkari, Şırnak, Mardin, Urfa, Antep, Kilis ve Hatay Serhat şehri olarak değerlendirilebilir. Soru geliyor. Aşağıda verilen şehirlerin hangisi Serhat şehri değildir? A. Ağrı, B. Van, C. Hakkari, D. Şırnak, E. Muş diyor. Muş'un bir ülkeyle sınırı yok değil mi? Bundan dolayı cevap ne oluyor? Muş oluyor. Şimdi burada temel olarak bunları öğrendiysek bir de önemli illerimiz var. Bunlardan bir tanesi İstanbul. İstanbul anlatılmaz yaşanır. Bir tarafı Avrupa, bir tarafı Asya. Aynı şekilde Çanakkale de bu özelliğe sahip. İki kıtada toprağı bulunuyor. Onun dışında şöyle A harfiyle gösterdiğimiz yer neresi? Antalya. Antalya doğu batı yönlü genişliği en fazla olan şehrimiz. Yüz ölçümü en büyük deyince Konya, yüz ölçümü en küçük deyince Yalova. Bak adından belli küçük oldu. Yalova. Yani ne kadar nezih, kibar bir şekilde söylediğimi görüyorsun. Yalova. Onun dışında Iğdır 3 ülkeyle sınırı bulunuyor. Bunları bilmekte fayda var. Şimdi geldik işin şov kısmına, soru çözümüne. Soruları çözeceğiz. Daha sonra göreceli konum bitecek ve mutlak konuma beraber giriş yapacağız. Şimdi diyor ki Irak üzerinden Türkiye sınırlarına giriş yapan Akın öğretmen hangi sınır kapısından geçmiştir? Irak sınır kapısını soruyor. Şimdi bakıyorum Akyaka. Alican'ın Akyakası nerede? Ermenistan'daydı değil mi? Ermenistan. Onun dışında Gürbulak Esendere. İsrail'e esip gürlüyor demiştik. Esendere, Gürbulak. Nereye ait? Tabii ki İran'a ait. Sarp sınır kapısı, Sarp kayalıkları geçecektik. Nerede? Gürcistan'da geçecektik. Ve diğeri Habur. Habur, Habur. Habu dereden üzüm aldım. Habur derecik üzümlü Irak'a aittir. O zaman Irak üzerinden Türkiye sınırlarına giriş yapan Akın öğretmen nereden Türkiye'ye girmiştir? Tabii ki Habur sınır kapısından girmiştir. Geldik bir diğerine. Diyor ki hangisiyle kara sınırımız bulunmaz? Hangisiyle kara sınırımız bulunmaz? İran'la kara sınırımız var. Yunanistan'la var. Gürcistan'la var. Azerbaycan hop hop hop. Azerbaycan komşumuz değil, dur. Onunla sınırımız yok. Şimdi burada soruyu değiştireyim. Diyorum ki Meriç Nehri hangi ülkeyle sınırı oluşturur? Cevap Yunanistan. Aktaş Gölü hangisiyle sınırı oluşturur? Cevap Gürcistan. Bizden büyük yüz ölçümüne sahip hangisi? Cevap İran. Anlaştık mı? En kısa kara sınırımız hangisi? Cevap Nahçıvan. Şimdi geldim bir diğer soruya. Soruda diyor ki, şöyle geçeceğim. Soruda diyor ki yukarıda verilen komşularımızdan hangisiyle demiryolu bağlantımız yoktur? Gürcistan'la Canbaz. Canbaz değil mi? Canbaz baz istasyonu. Onun dışında geliyorum Irak'la demiryolu bağlantım yoktu. Nahçıvan'la demiryolu bağlantım yoktu. Cevabım ne olacaktır? 2 ve 3 numara olacaktır. Geldim bir diğer soruya. Aktaş Gölü hangi iki ülke arasında sınırı oluşturur? Bir taraf Türkiye, bir taraf Gürcistan. Bu gölün adı ne? Bardağı göl yaptık. Aktaş Gölü cevap olarak karşımıza çıkacaktır. Bunu da Unutmuyorsunuz ama tabii Aktaş Gölü hangi ülkeye sınır oluşturur diyor. Cevap tabii ki Gürcistan. Devam ediyorum. Evet, devam ediyorum. Sorular bitmedi. Diyor ki hangisi Türkiye'nin göreceli konumuyla açıklanmaz? Göreceli konumu hemen şöyle yazıyorum. Yer, su, komşu demekti. Yer, su, komşu. Bakıyorum. Yüksek ve engebeli bir ülke olması. Yükselti yerle ilgili. Devam ediyorum. Yükseltisi yine batıdan doğuya doğru artar diyor. Yükselti yine yerle ilgili. Dağ diyor. Dağ nerede? Yerde. O zaman dağ da yerle ilgili göreceli konum. Jeolojik açıdan genç bir ülkedir diyor. Jeo yer demek, yine yerle ilgili göreceli konum. Ve diyor ki güneyden kuzeye doğru gittikçe sıcaklık azalır. Ya bak, Türkiye'de batıdan doğuya doğru gittikçe sıcaklık azalır. Bunun sebebi yükseltidir. Ama güneyden kuzeye doğru gittikçe düşen sıcaklığın sebebi yükselti değildir. Yerle ilgili bir durum yok, suyla ilgili bir durum yok. O zaman bunu göreceli konumla açıklayamam. Cevap E seçeneği. Şimdi devam ediyorum. Diyor ki haritada işaretli yerlerin hangisinde gerçek alan ve iz düşümsel alan arasındaki fark daha fazladır? Hocam ne yapacaktık? Bak hemen görünce, iz düşümü görünce yükseltinin üzerini çizecektik. Deniz seviyesine indirecektik. Şimdi Doğu Anadolu bölgesi şurası yüksek. Burada düşünelim ki bir dağ olsun 2000 metreye sahip. Bunu 0 metreye indirince arasındaki fark fazla olur. Yükseltiye az deyince aklımıza Marmara gelecekti. Burada da 200 metreye sahip bir dağ olsun. Bunu 0 metreye indireceğiz. İz düşümde indireceğiz. Sen 200 metreyi 0 metreye indirdiğinde aradaki fark az ama 2000'i 0'a indirdiğinde aradaki fark fazla. O zaman Doğu Anadolu bölgesinde gerçek alan ve iz düşümsel alan arasındaki fark fazla olur. Cevabım ne olacaktır? Tabii ki 4 numara olacaktır. Hadi gel haritayı hep beraber yorumlayalım. Şimdi öncelikle Doğu Karadeniz unutmuyorsun engebe. Unutmuyorsun yağış. Onun dışında geliyorsun bak şurası Marmara'nın ortası, yükseltisi az. Buranın adı Ergene, Ergene, Ergene olarak karşına çıkacak. Onun dışında bir diğer unsur Doğu Anadolu'nun yükseltisini, şuradaki Hakkari'yi öğreneceksin, öğreneceksin, yükseltisini unutmayacaksın. Anlaştık mı? Böyle haritalarla ufak ufak bilgileri her videoda vereceğim. En son videoyu ben neyle ilgili çekeceğim biliyor musunuz? Haritayla ilgili çekeceğim. Haritayla başladım, haritayla bitireceğim. Çünkü gerçekten coğrafyada en çok zorlanılan, en çok sıkıntı yaşanılan şey harita ve coğrafyada dağılış ilkesine o kadar önem veriyor ki, neyin nerede olduğuna o kadar önem veriyor ki haritayı es geçerek coğrafyayı öğrenebilmek, yapabilmek asla Gerçekleşemez. Şimdi burada bitiriyoruz. Bir diğer videoda mutlak konuma geçiyoruz. Muhteşem taktikler var. Mutlak konumda enlem ve boylam nedir? Etkileri nedir? Nasıl aklımızda tutabiliriz? Bunların hepsini çok net bir şekilde öğreneceğiz. Yine soru çözümünü yapacağız. Var mı anlaşılmayan bir şey? Olmasın anlaşılmayan bir şey. Sıkıntı var mı? Sıkıntı ne? O zaman diğer videoda görüşmek üzere.